Yengeç lokantasına girecek ve işi kapacaksın.
Yapamam.
Mal Patrick işi kolaylaştırır ama Mal Sünger ve Mal Patrick. Onlar çok zekidir ve gerizekalılardır. Onlar çok zeki ve, ve gerizekalılardır. Şimdi videomuza devam edelim.
Görmüyor musun? Yeterince iyi değilim.
Kimin ilk sözleri siparişinizi alabilir miyim?
Mal Patrick. İşler yani komik Patrick. İşleri daha zorlaştırır ama çok iyidir. Patrick'in malı. Patrick'in malı. Patrick'in malı. Hadi şimdi videomuza devam edelim.
Benim.
Peki kim kürdanlardan spatula yapmıştı?
Ben.
Kim? Kim? Kim bir sürü deli olan sarı bir küp?
Ben.
Kim hazır?
Ben hazırım.
Kim?
Sünger Bob.
beş dakikaya bekleyin de.
Kim bir sürü deli olan sarı bir küp?
Ben.
Kim hazır?
Ben hazırım.
Kim?
Sünger
Mal Sandy. İşleri kolaylaştırır. Çünkü o bir sincaptır, kafasına şapka takar. Çünkü o bir uzay uzay e, uzay sincapı. O yüzden öyle aşağı girdi. Hadi devam edelim.
Bob.
Bu adamı tanımıyorum. Yorumlarda yazın. Bu adamın adı ne?
Biraz yaklaş. Bana, bana şey çağırın.
Kimi çağıralım?
Terziyi. Çünkü yine pantolonumu yırttım. <laughs> Hey, bu nasıl bir espri böyle?
Ha, böyle şaka mı olurmuş?
Saçmalık.
Saçmaladı.
Aa, saçmalık.
Hadi.
Hadi hemen iç bakalım.
Evet, bu deniz anası yani ahtapot Squidward. Patrick ona yemek yediriyordur her zaman. Squidward, Sünger Bob ve Patrick'i sevmiyordur. Çünkü o bir tembel birisi. Hadi devam edelim.
Oh, biraz sıcak galiba. He? De büyük bir man kafası, man kafa.
Öyle mi? O zaman sen de e, aynındansın.
Sen hindisin.
Şey o ne ki?
Sen
Dörte.
de büyük bir man kafası, man kafa.
Öyle mi? O zaman sen de e, aynındansın.
Sen
İşte Sünger Bob ve Patrick birbirinden ayrıldılar. Sünger Bob ve Patrick ne yaptı? Yorumlara bana yazın.
hindisin.
Şey o ne ki?
Senin olduğun şey.
O zaman sen daha büyük bir hindisin.
Sen
Hem Squidward burada tadını çıkartaran Sünger Bob'ların seslerini kötü ses çıkarttığını seviyorlar. Squidward ve Patrick onların komşusu. Hadi şimdi videomuza Aa, Squidward tadını çıkartar. Hadi videomuza şimdi başlayalım. Hadi bakalım devam. Devam edelim. Arkadaşlar bir şey oldu. Neyse.
hala sarısın ve başka kim sarı biliyor musun ha?
Kim?
Sen.
Ha öyle mi? Bana ne dediğin hiç umurumda değil çünkü seni bir daha görmek istemiyorum. Asla.
Beşe geç. İşte ay, yuvarlak yapmışım. İşte pizzacı Sünger Bob pizza Squidward'da önde. Squidward da önde. Sabahtan beri Sünger Bob'un sesini dinlemekten bıkıyor.
Pizza. Yengeç restoranı pizzası ağızlara layıktır o pizza pizzası yengeç pizzası.
Evet abi, bu videoda bir daha kapatmadık.
Yengeç lokantasına
Patrick acaba ne düşündüğü gibi restorantı. Patrick restorantı seviyor ama daha fazla burger yemeyi seviyor. on beş bin burger yemeyi seviyor çünkü ağzından hiçbir tat kaçmıyor. Hadi videomuzu izlemeye devam edelim.
girecek ve işi kapacaksın.
Yapamam. Görmüyor musun? Yeterince iyi değilim.
Kimin ilk sözleri siparişinizi alabilir miyimdi?
Benim.
Peki kim kürdanlardan spatula yapmıştı?
Ben.
Aa, sanırım baştan başlaması. Hadi bu videoyu da kanalda like atın ve abone olun ve bay bay.